Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 7 Ekim Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. Alman Bakanlar Kurulu vatandaş parası reformunu kabul etti. Bu reform yardımlarda %30'a varan kesintilerle asgari geçim seviyesini tehdit ederken iş teklifini kabul edenlere bir yıllık çalışma süresi sonunda ikramiye öngörüyor. Geçen yıl 5 milyon 600 bin vatandaş parası yardımından faydalanan insandan yalnızca 16 bini iş tekliflerini reddetti. Ancak reddetme sebeplerine değinilmedi. 800 bin insan ise Aufstocker olarak adlandırılıyor. Çalışıyor olsalar da maaşları yetersiz kaldığı için devlet yardımlarına ihtiyaç duyuyorlar. Bu düşük ücretli işlerin devlet tarafından sübvanse edildiği anlamına da geliyor. Sıklıkla dile getirilen yardım alanlar yükümlülükleri yerine getirmiyor iddiası ise aslında sadece küçük bir kesimi kapsıyor. Yine de hükümet tüm yardım alanlara yönelik baskıyı artırmayı hedefliyor. Daha bir yıl önce vatandaş parası yardımı kapsamında Hartz 4 dönemine kıyasla daha az yaptırım uygulanacağını gururla ifade eden Sosyal Demokrat Çalışma Bakanı Hubertus Heil geçen hafta işbirliği yapmayan veya yasa dışı çalışanlar için daha sert cezaların geleceğini duyurdu. 2 Ekim'de onaylanan yeni karar uzun süreli işsizleri bir işe girmeleri halinde ödüllendirirken mültecileri istihdam eden şirketler için de teşvikler içeriyor. Ancak iş bulma merkezlerinin taleplerini karşılamayanlara uygulanacak cezalar ciddi şekilde ağırlaştırıldı. Yardım alan bir kişi makul olarak tanımlanan bir işi veya eğitimi reddederse yardımının %30'u kesilecek. Ayrıca işe gidip gelme süresi gibi iş kabul kriterleri de sertleştirildi.
Günlük işe gidip gelme süresi 6 saatten fazla çalışanlar için 3 saatle sınırlanacak. Yeni yasaya göre belirli koşullarda yer değiştirmenin de makul sayılabileceği ifade ediliyor. Reform sadece cezalarla sınırlı kalmayıp bazı teşvikler de sunuyor. Örneğin uzun süreli işsizler bir yıl boyunca çalışırlarsa 1000 euroluk başlangıç fonu için başvurabilecek. Ancak bunun uygulamada çözümsüz kalacağı iddia ediliyor. Sonuç olarak reformun amacı sadece vatandaş parasını cazip olmaktan çıkarmak değil. Aynı zamanda insanların kötü çalışma koşullarında dahi iş kabul etmelerini sağlamak. Ekonomi Bakanı Robert Habeck'in ifade ettiği gibi eğer iş gücü eksikliğini gidermek istiyorsak insanların tüm bilgi ve becerilerinden yararlanmalıyız. Hükümet adına Çalışma Bakanı Hubertus Heil'in hazırladığı yeni düzenlemelerin 1 Ocak 2025'te yürürlüğe girmesi planlandı. Almanya'nın en büyük sosyal kuruluşu VDK'nın başkanı Verena Bentele 6 Ekim Avrupa Aile Bakıcıları Günü dolayısıyla önemli bir açıklama yaptı. Bentele, birçok aile bakıcısının işlerini azaltmak ya da tamamen bırakmak zorunda kaldığını vurguladı. Bentele, akrabalara bakmanın hobi olmadığını söyledi. Bentele, sevdiklerimiz hastalandığında veya daha fazla bakıma ihtiyaç duyduğunda eşlerimizin, çocuklarımızın ya da ebeveynlerimizin yardım etmesi doğal karşılanıyor. Ancak bu süreçte aile bakıcıları sadece hasta olanların sağlıklarıyla ilgilenmekle kalmıyor. Aynı zamanda bürokratik engellerle ve evde yapılması gereken tüm işlerle de ilgilenmek zorunda kalıyor, dedi. Bentele, bu zorlu yükün altından kalkabilmek için birçok insanın iş saatlerini kısaltmak veya işlerini tamamen bırakmak zorunda kaldığını belirtti. Yıllardır bakıcılar tüm özverileriyle bu zorlukların üstesinden gelmeye çalışsalar da yakınlarına bakmalarının bir hobi olmadığı gerçeği politikacılar tarafından göz ardı ediliyor. Bakım hizmetlerinin %84'ü evde veriliyor. Dolayısıyla aile bakıcılarının maaş telafisi alması artık bir zorunluluk haline gelmiştir diye konuştu. Politikacıların bakıcıları tamamen göz ardı etmesinin kabul edilemez olduğunu vurgulayan Bentele'ye göre bu durumun acilen değişmesi gerekiyor. Çünkü sadece hayırseverlik kirayı ödeyemez ya da buzdolabını dolduramaz.
Yapılan bir ankete göre Almanya'da çalışanların yaklaşık 1/3'ü emeklilikten sonra çalışmaya devam etmeyi düşünüyor. Ancak Welt am Sonntag'ın cumartesi günkü haberinde Alman Ekonomi Enstitüsü'nün anketine göre %66'sının daha uzun saatler çalışmasının söz konusu olmadığına dikkat çekildi. Almanya'da pek çok insan emeklilik yaşından sonra da çalışmaya devam ediyor. Alman İstatistik Dairesi'nin mikro nüfus sayımına dayanarak bildirdiğine göre 65 ila 74 yaş arasındaki emekliler arasında bu oran %13. Araştırmacılar 5060 çalışana hangi sebeple çalışmak istediklerini sordu. Çalışan emeklilerin 1/3'ü yani %33'ü bunun en önemli nedeninin finansal zorunluluklar olduğunu belirtiyor. Kural olarak yaşlı insanlar daha az saat çalışır. Haftada 10 saate kadar çalışmak %40 için norm, ancak %16'sı haftada 40 saatten fazla çalıştıklarını söylüyor. Amazon'un en büyük ikinci kolu tarihi en düşük seviyeye ulaştı. Son 70 yılın en ciddi kuraklığının yaşandığı Brezilya'da Amazon'un ikinci büyük kolu olan Rio Negro'nun seviyesi kayıtların tutulmaya başlanmasından bu yana en düşük seviyesine geriledi. Ülkenin jeoloji dairesine göre bunun nedeni bölgede süregelen kuraklık. Çok sayıda teknenin karaya oturması nehir boyunca yaşayan topluluklara su, gıda ve ilaç teminini zorlaştırıyor. Brezilya'da şu anda ülkenin yaklaşık 1/3'ü aşırı kuraklıktan etkileniyor. Uzmanlar bu durumu insanların tüketim alışkanlıkları ve sanayicilerin sebep olduğu iklim değişikliğine bağlıyor. ABD'li bilim insanları Ambros ve Ruvkun mikroRNA'nın keşfi ve gen düzenlemesi üzerine yaptıkları çalışmalar nedeniyle Nobel Tıp Ödülünü kazandı. Gelişim biyoloğu Profesör Ambros ile moleküler biyolog ve genetik profesörü Ruvkun Nobel Tıp Ödülü'ne layık görüldü. Nobel Komitesi İsveç'in Stockholm şehrinde yaptığı açıklamada bu iki bilim insanının mikro RNA'nın keşfi ve gen düzenlemesi alanındaki katkılarından ötürü ödüllendirildiğini belirtti. İki ismin yaptığı keşifler dünyada karmaşık yaşamın nasıl ortaya çıktığını ve insan vücudunun nasıl çok çeşitli dokulardan oluştuğunu açıklamaya yardımcı oluyor. Mikro RNA'lar yaşamın talimatları olan genlerin organizmaların içinde nasıl kontrol edildiğini etkiliyor.
İnsan vücudundaki her hücre DNA'mızda kilitlenmiş aynı genetik bilgiyi içeriyor. Ancak aynı genetik bilgiyle başlamalarına rağmen insan vücudundaki hücreler biçim ve işlev bakımından farklı. Önümüzdeki günlerde fizik, kimya, edebiyat, barış ve ekonomi alanlarındaki Nobel ödülleri de açıklanacak. Tüm ödüller 10 Aralık'ta düzenlenecek bir törenle İsveç Kralı tarafından sahiplerine takdim edilecek. Alfred Nobel'in adını taşıyan bu ödüller 1901 yılından bu yana veriliyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saate buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.